Hepinize tekrar arkadaşlar, Aras kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay ve güzel birlikte G T A beşte arkadaşlar artık bu bir seri olacak arkadaşlar. Ne serisi derseniz farklı farklı arabalar modifiye edeceğiz arkadaşlar. Bu gördüğünüz Jeep'i modifiye edeceğiz arkadaşlar. Adını tam olarak bilmiyorum. Adını tam olarak bilmiyorum. Ee, modifiye yerine gidince bakacağız. Bakalım modifiye yerinde bu arabanın adını öğrenelim. İlk bu arabayı modifiye edeceğiz arkadaşlar. Artık bu bir seri olacak. Daha önce henüz bitirmedim. yedi yüz seksen bir bin beş yüz kaç? beş yüz on dört T L'miz olduğu için şöyle bir seri çıkarttım ben. Artık hep bu seri gelecek. Farklı farklı arabalara modifiye edeceğiz. Ama garajımızdaki <laughs> arabalar, e, boşluk yeterse daha da fazla garaj almayı bilmiyorum arkadaşlar. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. G T A beşte arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Bu garaj alınıyor mu bu ev gibi lan?
Yeah, hello?
Bu garajdan başka başka garajları nasıl alabiliriz arkadaşlar? Onu bana yazarsanız sevinirim. Dayı.
You know you're right, honey.
Dayı dedim.
This time I told
Teyzeciğim sen mi çık? Ne olur hadi. Tamam. Şöyle bir geçelim. Tamam. Şimdi giriyoruz. Bakalım Los Santos Customs'a girdik. Bakalım bu ilk arabamızın ismi neymiş?
What miracle did you want me to perform?
Benefactor Dubsta. Tamam, güzel. Jeep. Şimdi armor diyelim. Bunu yapalım.
This shit, it might stop a missile.
Spor yapalım. Şunu da, şu yıldızlardan nefret ediyorum bazenleri. Abi o o bak bu güzel.
That's a beauty right there.
Normal bir Jeep'e gö-, göre güzel değil mi derken abi bu gençler bu mu bu mu? Arabanın rengine göre belirleriz biz bunu. Engine diyelim, şunu yapalım.
That'll boost the torque.
Egzoz bunu yapalım. Şnorkel vay. Bu arkadaşlar Jeep olacak, yani dağlara falan çıkacağız. Bir offroad abi fena. Abi felaket bir araba oldu. Altında ışık istemiyorum. Bu olacak. Lan. Bu. Respray. Şimdi. Abi bu renk efsane. Ama şöyle mesela ki biz bunu aldık ya. Şu rengi yapınca ne tarafı boyuluyor? Orası. Ananı. Bu güzel aslında. Şimdi biz bir mat siyah yapmayı deneyelim mi? Mat siyah dedim. Bir deneyelim. Yuh. bin lira. Mat siyah nasıl oldu?
Güzel mi kötü mü? Abi beyaza bak. Yuh. Aslında beyazlı kırmızı ya siyah kırmızı gibi bir şey yapabiliriz. Deneyelim. Burası beyaz, siyah olsun. Burası hangi renk olsun? Nasıl? Güzel mi değil mi? Bence de ben, ben bence güzel. Şimdi ama ben bir de şunu merak ediyorum ya. Acaba diyorum ki arkadaşlar, şundan şu, bundan bu nasıl? Bir kalsın bu. Bakalım biz bir buna. Abi ben aşık oldum ama böyle ha bu arabaya. Bunu yapalım. Spor yapalım. Oha. Bunu yapalım. Transmission'dan en, en turbo olacak.
Now you can really manage those R P Ms.
Wheels. Aha. Offroad. Genç bu offroad arabası olduğu için ya da biz buna normal jip lastiği takalım. Abi bu felaket. Bu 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 direkt. Direkt. Sizce güzel değil mi ama? Abi. Ya araba güzel olmadı mı? Açıkça söyleyin.
They won't shoot these out.
Yorumlarda yazarsanız arkadaşlar hangi renk daha güzel oldu? Bu mu daha güzel oldu yoksa siyahla kırmızı mı daha güzel oldu arkadaşlar? Yazın arkadaşlar, yorumlarda bekliyorum. Ona göre arabanın rengini değiştireceğim. Şunu yapalım. Abi biz arabayı alçaltamıyoruz muyuz? Süspansiyon. Aa, alçaltmışız. Abi güzel. Tamam. Şimdi bakalım arabamız nasıl? Abi felaket oldu. Aa! Onlar yanıyor mu? Abi niye yanmıyor işte bu? Ama bak onlar yanmazsa sevinirim. Ay yanmazsa kızarım ama. Abi bu renk güzel ya. Şimdi arkadaşlar hemen garajımıza gidelim ve garajımızda benim bir tane daha arabam var. Onu öylesine modifiye ettim. Allah! Diğer bölüm arkadaşlar e, Sultan diye bir tane araba var. Onu modifiye edeceğim. O felaket güzel araba. Hızlı ve Öfkeli'deki araba arkadaşlar o. Ben onu ya çok beğeniyorum. Onu yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ferrari gibi bir arabaları Allah. Frenleri ya. Bu arada aa şifta. Şiftamız burada oldu. Şimdi bu arabanın heh. Bu garajın demek istedim yani, yanlış anlamayın. Abi ama araba güzel duruyor be. Şöyle bir girelim. İçerideki arabayı merak ediyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorum. Güzel mi kötü mü sizce?
Ya bence güzel. Yorumlarda yazın. Arkadaşlar bu arabayı, hani şu, şu arabayı hangi renkte boyayalım arkadaşlar? İlk arabayı onu yorumlarda yazın. Ve de bu jipi e, siyah kırmızı mı yapalım ya da bir renk söyleyin arkadaşlar, onu yapalım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni seyret, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, tam şöyle arabalarımla selfie yaparken videoyu bitireyim. Kamera çıkmıyor mu? Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi tıklayarak beni mutlu edersiniz. Ve de arkadaşlar e, diğer bölümde, diğer yani yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum. Ve de şöyle bitireceğim abi. Şöyle bitireceğim. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür, teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.